Takımını e, sezon boyunca gösterdiği performans için kutluyorum. E, gerek Türkiye Ligi'nde gerekse e, Avrupa Kupası'nda e, sert, mücadeleci, e, dinamik bir basketbolla e, keyif veriyorlar. Tabii ki Türkiye Kupası da tek bir maç. E, ligde oynadığımız e, maçta da e, oldukça e, sert ve e, son saniyelerde kazandığımız bir maçtı. E, tabii ki buraya katılan bütün takımlar gibi e, bizim de son Türkiye Ligi şampiyonu olarak e, iki yıl aradan sonra düzenlenen bu Türkiye Kupası'nda da e, kazanmak istiyoruz. E, ben buradan e, öncelikle yarı finaldeki rakibimiz e, Darüşşafaka'ya başarılar diliyorum.
Ergin Ataman'a teşekkür ediyoruz. Takım kaptanı Doğuş Balbay'dan görüşlerini rica edeceğiz.
Herkese merhabalar. Ee, öncelikle Bitci Türkiye Kupası dörtlü finaline katılan tüm takımlara e, başarılar diliyorum ve tebrik ediyorum ayrıca. E, her takım zorlu maratondan, zorlu maçlardan geliyorlar. E, dörtlü finale kalmak da e, bir başarı ve buradan sonra da zaten turnuvanın formatından dolayı e, her maç final havasında geçecektir. E, ayrıca turnuvanın Bursa şehrinde oynanmasından dolayı biz de e, mutluluk duyuyoruz. Çünkü gerçekten çok tutkulu e, ve basketbolu seven bir e, seyirci kitlesi var burada. O yüzden Bursa şehrinde gerçekten birbirinden güzel maçlar olacaktır diye düşünüyorum. E, biz de Anadolu Efes olarak e, hedefimiz maç maç ilerleyip e, sezon başına koyduğumuz hedeflerden birisi olan e, Türkiye Kupası'na e, burada bu şehirde uzanmak. E, tüm takımlara başarılar diliyorum. Sakatlıksız e, güzel bir seyir zevki yüksek bir basketbol izletiriz umarım.
Teşekkür ediyoruz Doğuş Balbay'a. Şimdi ise Darüşşafaka Baş Antrenörü Sayın Selçuk Ernak. Görüşlerinizi rica edeceğiz.
Merhaba. Ee, öncelikle turnuvaya iştirak eden dört takımı da tebrik etmek istiyorum. Zorlu yollardan buraya gelindi. Sadece eleme maçları değil, ligin ilk kısmı da herkes için e, zorlu bir yarışma oldu. Türkiye Kupaları genelde sezonun içinde çok sıkışık takvime denk gelen fakat bir o kadar da e, basketbol severlere heyecan yaşatan e, ve güzel anılar bırakan turnuvalar. E, daha önceki tecrübelerimiz hep bize güzel hikayeler ve anılar bırakmıştır. Bu turnuvanın da öyle olmasını temenni ediyorum. Ee, bizim eşleşmemiz Anadolu Efes'le. Tabii e, hem Türkiye Ligi'nde hem Avrupa'da şampiyon olup e, en son ünvanı omuzlarında taşıyan bir ekiple oynamak kolay olmayacaktır. E, fakat bir günlük bir maça sıkışmış bir performansın değer bulacağı e, bir format olduğu için biz de e, Darüşşafaka'nın kimliği olarak ifade ettiğimiz vazgeçmemek ve sonuna kadar mümkün mertebe e, sert ve mücadeleci bir basketbol oynamaktan geri adım atmayacağız. Geçen sene bu turnuvayı oynayamamak e, bence herkesin içinde E, bir burukluk bırakmıştı. Ondan önce oynanan son turnuvada biz finalisttik. Fenerbahçe ile oynadığımız final maçı da ağzımızda acı bir tat bırakmıştı. Açıkçası bu turnuvada o tadı silmek için buradayız. Herkese başarılar dilerim.
Teşekkür ediyoruz Selçuk Ernak'a. Takım kaptanı Darüşşafaka'nın Sinan Güler'den görüşlerini rica edeceğiz.
Öncelikle <clears throat> öncelikle e, tüm takımlara ve diğer sporcu arkadaşlarıma sakatlıksız ve başarılı bir e, Türkiye Kupası dilerim. E, bugün burada bir araya geldiğimiz noktada tabii ki de sezonun özellikle pandemi şartlarıyla herkes için yoğun geçen bir takvimi arasında bu turnuvayı oynuyoruz ve herkesin hedefi belli. E, sezonun e, ilk yarısında oynadığımız güzel basketbolu taçlandırma fırsatımız var Darüşşafaka takımı olarak ve de e, biz bu noktada Avrupa'nın e, en iyi takımlarından birine karşı oynayacağız ama sahada oynamamız gereken kırk dakikalık e, mükemmele yakın oynamamız gereken bir maç var. Umuyoruz ki e, bunu sahaya yansıtarak e, finale kalmayı başarırız. Teşekkürler.
Sinan Güler'e teşekkür ediyoruz. Takımlarınıza sorularınız varsa basın mensupları arkadaşlardan alabiliriz. Evet.
Kez sorum iki kaptana. İkinizi görünce insan aklına hemen savunma geliyor. Sizce yarınki maçta e, kilit nokta yine e, savunmalar mı olacak?
Tabii ki e, savunma bizim de sistemimizin önemli parçalarından bir tanesi. E, fakat Darüşşafaka takımda çok hızlı oynayan, skoru seven bir takım. E, hakeza biz de öyleyiz. Efes olarak e, hızlı hücum eden, e, bazen erken top kullanıp e, sayı bulabilen e, bir takımız. E, aslında tabii ki savunma çok önemli olacak ama e, hücum kısmında da e, aktif olacaktır her iki takım diye düşünüyorum. E, kıran kırana mücadele geçecek. E, savunma kısmı tabii ki önemli bir rol ama e, maçın kaderini belirleyecek başka faktörler de var. E, kıran kırana güzel mücadele izleyeceğiz gibi tahmin ediyorum.
Açıkçası e, Darüşşafaka'nın kimliğinde ve Selçuk abinin sisteminin kimliğinde savunma çok önemli bir yer sahibi ve biz çoğunlukla özgüvenimizi ve maçın içerisindeki momentumu savunmada yaptığımız sertlikle ve e, rakibimizi o kendi düzenlerinin dışına çıkarmayı becerdiğimizde çok daha iyi bir şekilde elde ediyoruz. E, bu noktada da yarınki maçtaki en önemli nokta bizim için savunmada gösterdiği, göstereceğimiz direnç ve e, rakibin sahip olduğu skor yeteneklerini durdurmak için göstereceğimiz çaba olacak.
Teşekkür ediyoruz. Var mı başka soru?
Tekrar merhabalar. Ee, Benim sorum Ergin Hoca'ya olacak. Hocam, sezonun belki de en yoğun dönemindesiniz. Bu kupa maçlarının ardından hem e, milli maçlar olacak hem de Euroleague'de erteleme maçlarıyla beraber yoğun bir fikstür sizi bekliyor. Sezonun en yoğun döneminde yıllardır süregelen bu, bu FIBA ve Euroleague çekişmesinin sizde yarattığı etki, oyuncularda yarattığı etki hakkında neler söylersiniz? Bu durumun çözülememesi hakkında tabii birçok oyuncu ve koçun da şikayeti, siz neler söylersiniz?
Bekliyoruz. İki senedir, üç senedir e, çözülmesini bekliyoruz. Tabii ki bundan Tabii ki bu e, çekişmeden e, en fazla mağdur olan e, oyuncular oluyor. E, nitekim e, işte kupa maçlarından sonra e, milli takım e, maçları var ve aynı dönemde de Euroleague maçları var. E, bazı oyuncular e, dört gün içinde, beş gün içinde üç tane maç e, oynamak durumunda kalacaklar. E, İnşallah bir sakatlık olmaz. E, yani ben hep şunu söylüyorum. E, bir sporu açığa çekmek için e, bundan daha saçma bir kural olamaz. E, hatırlarsınız bundan önceki Türk milli takımının e, maçı olduğu gün e, aynı saatte e, Türkiye'nin iki Euroleague takımı e, derbi maçı yaptı. E, siz basketbolu e, hiç bilmeyen bir e, birisi olsanız ve e, televizyon açsanız e, şaşırırsınız yani. Dünyanın hiçbir spor dalında e, böyle bir saçmalık olmaz. Ama e, nedense e, bu basketbolu yönetenler e, bir çözüm e, bulmuyorlar. E, sonuçta da dediğim gibi e, bundan e, mağdur olan da e, sporcular oluyor. Sonuçta milli takımlarda oynamak e, herkes için e, önemli. E, ama e, diğer tarafta da e, Euroleague maçları var ve bu maçların da ne kadar önemli olduğu, e, herkesin profesyonel yaşamda buradan e, kariyer yaptığı ve bu bir her maçın bir final maçı havasında geçtiğini hepimiz biliyoruz. E, bu şekilde devam ediyor. Bakalım e, nereye kadar e, gidecek. Sonunda e, belki bir sporcu e, Allah korusun çok büyük bir sakatlık geçirecek. Belki spor hayatı bitecek. O zaman herkes e, uyanacak.
Teşekkür ediyoruz. Var mı başka soru? Teşekkür ediyoruz hepinize. Bugün buraya bize eşlik ettiğiniz için. Ee, aile fotoğrafında buluşmak üzere tüm yetkilileri ve takım mensuplarını sahneye davet ediyoruz. Toplu fotoğraf çekimi için.